Merhaba, hepimiz yazın sıcağına, kışın o soğuğuna alışkınız, değil mi? Ama bir durup düşündünüz mü? Neden mevsimler var? Hadi gelin gezegenimizin bu harika ritminin ardındaki gerçek bilimi birlikte ortaya çıkaralım. Şimdi asıl konuya girmeden önce ortalıkta dolaşan en büyük yanlışı bir çürütelim, ne dersiniz? Bu, neredeyse herkesin aklına gelen ilk ama tamamen hatalı açıklama. Peki mevsimlerin sebebi dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması olabilir mi? Hani yazın daha yakınız, kışın daha uzağız gibi. İlk başta kulağa bayağı mantıklı geliyor, değil mi? Ama gerçekler pek de öyle söylemiyor. İşte size beyninizi yakacak o bilgi. Çoğumuzun sandığının tam tersine biz kuzey yarımkürede kışın o dondurucu soğuklarında aslında güneşe en yakın konumdayız. Evet, yanlış duymadınız. O cıvıl cıvıl yaz aylarındaysa en uzak. Sadece bu bilgi bile mesafe teorisini tek başına çöpe atmaya yetiyor. Evet, bu yaygın yanılgıyı artık bir kenara koyalım. Sebep kesinlikle mesafe değil. Peki, o zaman ne? İşte şimdi işin sırrına geliyoruz. Mevsimleri oluşturan iki tane temel, birbiriyle dans eden faktör var. Adeta mevsimlerin gizli tarifi gibi bunlar. İşte o iki ana kahramanımız. Birincisi dünyamızın güneş etrafında o bir yıl süren hiç durmayan yolculuğu. İkincisi ve asıl her şeyi değiştiren o gizli malzeme, meşhur eksen eğikliği. Bu ikili olmadan mevsimler de olmazdı. Bu kadar basit. Ve işte sihirli sayımız geliyor, 23.5 derece. Evet, sadece bu küçücük açı gezegenimizdeki bütün iklimin, bütün yaşamın ritmini belirliyor. Bu sayıyı sakın unutmayın. Peki bu eksen eğikliği tam olarak ne demek? Şöyle düşünün, gezegenimiz uzayda kazık gibi dimdik durmuyor. Hayır, yana doğru 23.5 derecelik bir açıyla böyle hafifçe zarifçe eğik duruyor. Ve en kritik nokta ne biliyor musunuz? Güneşin etrafında dönerken bu eğikliği hiç bozmuyor, hep aynı yöne bakıyor. Haydi gelin şimdi hep beraber dünyanın bir yıllık o muhteşem yolculuğuna çıkalım. Bakalım bu eğiklik her durakta her şeyi nasıl baştan aşağı değiştiriyor. Yolculuğumuz 21 Aralık'ta başlıyor. Bu tarihte biz, yani Kuzey Yarımküre, güneşten uzağa doğru eğilmiş durumdayız. Bu yüzden bizde kış başlıyor ve yılın en kısa gününü yaşıyoruz. Güneş ışınları ise doğrudan güney yarımküreye, Oğlak dönencesi dediğimiz o hatta dik vuruyor. E bu ne demek? Oradakiler için cayır cayır yaz başlıyor ve en uzun gün yaşanıyor demek. Gördünüz mü? Her şey eğikliğin kimin yüzünü güneşe döndürdüğüyle ilgili.
Şimdi 3 ay ileri saralım. Geldik 21 Mart'a. İşte bu çok özel bir gün. Çünkü dünyanın eğikliği ne güneşe dönük ne de ondan uzak. Tam yanda kalıyor. Mükemmel bir denge anı. Bu yüzden güneş ışınları da doğrudan ekvatora vuruyor. Sonuç, gezegenin her yerinde gece ve gündüz süreleri neredeyse kusursuz bir şekilde eşitleniyor. 12 saat gündüz, 12 saat gece. Zaten ekinoks da eşit gece demek.
Ve şimdi de 21 Haziran. Bu sefer roller tamamen değişti. Sıra bizde. Kuzey yarımküre yüzünü güneşe dönüyor ve ışınlar doğrudan yengeç dönencesine dik geliyor. Bu da bizim için yılın en uzun günü ve yazın resmi başlangıcı demek. Tam o anda güney yarımküredeki arkadaşlarımız güneşten en uzak konumda oldukları için kışa ve yılın en kısa gününe merhaba diyor. Anlayacağınız Aralık'ta ne olduysa onun tam tersi yaşanıyor.
Ve son durağımız Eylül ekinoksu. Tıpkı Mart'taki gibi yine o mükemmel denge anı. Eğikliğin etkisi bir anlığına ortadan kalkıyor ve güneş ışınları yine tam ekvatora dik geliyor. Bizde sonbahar yaprakları dökülmeye başlarken güney yarımkürede bahar canlanıyor. İşte böylece gezegenimizin bir yıllık döngüsü tamamlanmış oluyor. Peki bu 23,5 derecelik eğikliğin marifeti sadece sıcaklığı ayarlamak mı? Tabii ki hayır. Etkileri o kadar derin ki hayatımızın her anına dokunuyor. Hadi şimdi bunlara bakalım. Mevsimlerin neden sıcak ya da soğuk olduğunu anlamanın en kolay yolu el feneri etkisi dediğimiz şeyi düşünmek. Bakın, yazın güneş ışınları bize dik açıyla geliyor. Tıpkı bir el fenerini tam karşıdaki duvara tutmak gibi. Ne olur? Işık küçücük bir alanda toplanır, orayı cayır cayır yakar. Kışın ışınlar eğik geliyor. Yani aynı el fenerini duvara yandan tutmak gibi. Işık kocaman bir alana yayılır ve her bir noktanın aldığı enerji azalır, yani ısınamaz. İşte mevsimsel sıcaklık farklarının bütün sırrı bu basit fizikte.
Bu muhteşem eğiklik sayesinde sadece zıt mevsimler yaşamıyoruz, günlerimiz uzayıp kısalıyor, değil mi? Güneşin gökyüzünde izlediği yol bile değişiyor. Kışın daha alçaktan geçerken yazın tepemizde oluyor. Hatta dışarı çıktığımızda gördüğümüz gölgemizin boyu bile mevsime göre değişiyor. Yani gezegenimizin bütün ritmi, bütün canlılığı bu eğikliğe borçluyuz.
Şimdi konuyu tam olarak zihnimize kazımak için son bir düşünce deneyi yapalım. Bir anlığına düşünelim. Ya o sihirli 23,5 derecelik açı hiç olmasaydı? Dünya uzayda dimdik, sapasağlam dursaydı ne olurdu? Sadece bir an için gözünüzde canlandırın. Mevsimlerin olmadığı, yıl boyunca her günün bir öncekinin aynısı olduğu bir dünya. Kulağa ne kadar garip ve sıkıcı geliyor, değil mi?
Eğer böyle bir dünyada yaşasaydık, mevsimler diye bir şey olmazdı. Yıllık sıcaklık farkları tamamen ortadan kalkardı. Ekvator kalıcı olarak kavurucu bir çöle, kutuplarsa asla erimeyen bir buz diyarına dönerdi. Her gün, istisnasız her gün 12 saat gündüz ve 12 saat gece olurdu.
Bu değişmeyen, sıkıcı iklim tarımı mahveder, ekosistemlerin çeşitliliğini yok eder ve bildiğimiz anlamda yaşamın o güzel ritmini tamamen ortadan kaldırırdı. Mevsimlerin getirdiği o yenilenmeden, o değişimden tamamen mahrum kalırdık.
Yani sonuç olarak ne diyoruz? O küçücük dediğimiz 23,5 derecelik eğiklik aslında küçük bir detay falan değil. O, gezegenimizin ritminin, çeşitliliğinin ve canlılığının ta kendisi, adeta motoru.
Ve bu anlatımı bitirirken aklınızda şöyle kışkırtıcı bir soru bırakmak istiyorum. Eğer elinizde olsaydı ve dünyanın bu eğikliğini değiştirebilseydiniz ne yapardınız? Daha heyecanlı, daha ekstrem mevsimler için açıyı artırır mıydınız? Yoksa daha sakin, daha ılıman bir dünya için azaltır mıydınız? Vereceğiniz cevap sandığınızdan çok daha fazlasını değiştirebilir. Düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.